Serbest Atış'a hoş geldiniz. Bugün de kepengi kaldırıyoruz. Neler var? Üzücü haberler malumunuz. Özellikle Gazze'den gelen yıkım haberleri e, şu an gündemin birinci sayfasında. Bu drone yakın zamanda çekilmiş görüntüler Gazze'den. Euronews çekmiş. Ama İsrail saldırıları arttı. Daha yıkılan binalar, yıkılan yerleşim yerleri arttığı için çok daha e, kötü bir durumda Gazze. Elektrik yok, su yok, ilaçlar e, tükenmek üzere. Yakında elektrikten dolayı şarj edemediklerinden dolayı iletişim imkanları da sona erecek. İnsanlar büyük bir, hani eskiden cezaevi dönüyordu, büyük bir cehennemin içerisinde. Mısır üzerinden e, insanların tahliyesiyle ilgili Amerikalıların bir koridor üzerinde çalıştığı söyleniyor. Ama bir Mısır çok istekli değil. Bu kadar çok mülteci almak istemiyorlar. Nedense e, Arap ülkeleri. İkincisi bir güvenlik zafiyeti. İleride sorun yaşamak istemiyor. Gidenler de ne zaman dönecekler, dönebilecekler mi? Bundan kuşkulu. Giderlerse İsrail'in orada ne yapacağı, Gazze'de haritaları değiştirmekten bahsediyorlardı. Bir daha Gazze'ye gelebilecekler mi? Gazze diye bir yer olacak mı onlar için? Bunlar da hep soru işareti. Netanyahu hükümeti acil bir e, acil bir hükümet kurdular. Bu savaş hükümeti kurdular. Ana muhalefet partisi de dahil oldu. Şimdi e, kara operasyonu dahil birçok gelişmeleri yakından göreceğiz. Yedek askerleri çağırmışlardı. üç yüz bin kişilik bir ordu oluşturulduğu söylendi. Biz uyurken son dakika bir gelişme vardı. Biden bir Yahudi kuruluşunda yaptığı konuşmada uzun yıllardır bu işin içerisindeyim. Böyle bebeklerin kafalarının kesildiği görüntüler görme, bunları teyit etmeye hiç tanık olmamışım, olacağımı da tahmin etmezdim diye bir ifade kullandı. Bir anda işte Hamas'ın bebeklerin kafasını kestiği Amerikan başkanı tarafından teyit edildi diye flash haberler geçti. Daha sonra Beyaz Saray açıklama yaptı. Bu aldığım İsrail kaynakları Biden'ın böyle bir şeyi onaylamadı, böyle bir şeyi teyit etmediği, daha sonra diğer e, ayrıntılarda haberin İsrail kaynakları ve Netanyahu'nun anlatımlarıyla bunu e, dile getirdiğine yönelik bir açıklama yaptılar. Yani böyle bir e, sosyal medyada git gel yaşandı. Hamas'ın bebeklerin başını kestiği İsraillerin vurguladığı bir şeydi. Bir kibutz'ta e, var. E, bunun dışında en çok gündeme getirilen şey Batı'nın farklı tavırları, ikiyüzlülüğü. Mesela e, kim? Ursula von der Leyen, Avrupa Komisyonu Başkanı. Onun bir İngilizce tweetiydi, ben Türkçe'ye çevirdim. Rusya-Ukrayna savaşı başladığında atmış olduğu bir tweet diyor ki Rusya'nın başta elektrik olmak üzere sivil altyapıya yönelik saldırıları savaş suçudur. Aynı e, İsrail'in Gazze'de altyapıyı mahvetmesi, elektrik kesmesiyle kıyas ediliyor.
Kışın gelmesiyle birlikte erkeklerin, kadınların, çocukların suyunun, elektriğin ve ısınmanın kesilmesi tam bir terör eylemidir demiş Ursula von der Leyen. Biliyorsunuz İsrail'de kayıtsız bir destek açıklamıştı. Hatta bazı Avrupa Parlamentosu vekilleri sen seçilmiş bir kişisin, bizim adımıza konuşamazsın demişti. Terör dediği hadiseyle alakalı devam ediyor ve bunun böyle adlandırmamız gerekiyor diyerek bu Twitter sosyal medyada çok konuşuluyor. Bunu Selçuk Bayraktar, Erdoğan'ın damadı, ikiyüzlülüğün kusursuz bir resmi nasıl çizilir diye paylaşmıştı videosuyla beraber. Evet, gerçekten de işte Rusya yaptığı zaman terör diyorsunuz. Aynısını İsrail yaptığı zaman destekliyorsunuz. Gerçekten bir ikiyüzlülüğün kusursuz bir resmi. Ama e, Selçuk Bayraktar'ı da e, bakalım ikiyüzlülükle alakalı bir sınava çekersek Rusya Ukrayna'ya saldırdığında Ukrayna'ya drone e, hediye etmişti. E, İsrail Filistinlere saldırıyor. Onlara da drone hediye etsene. Değil mi? Niye? Çünkü Ukrayna ile iş yapıyorsun. Motor fabrikası Ukrayna'da. Ukrayna işleri iyi. Ukrayna'ya yardım yaptığın zaman Batı'dan büyük bir destek görüyorsun. Ama işte mazlumlar, mağdurlar ile silah taşıması gerek yok. İnsani yardım için drone gönder. Zor. Erdoğan Amerikan savaş gemisi İsrail'de ne işi var kardeşim diyor, gürlüyor. Daha kısa bir süre önce Selçuk Bayraktar bu savaş gemisindeydi. Herhalde bu savaş gemisine de babasından, kayınpederinden habersiz, izinsiz çıkacak hali yok. Niye? Herkesin Erdoğan sonrası planları var. İşte Amerikalıların desteklediği Selçuk Bayraktar gibi bir imaj verilmesi lazım. O yüzden herkes kendi işine bakıyor değerli izleyiciler. Herkes iki yüzlü aslında. Bu arada bir flash gelişme yaşandı. Hamas bir kadınla bir çocuğu rehineyi e, serbest bıraktı. Burada görüntülerini görüyorsunuz. Bu arada Selçuk tweet deyince bu dronlarla alakalı da bir aklımda bir şey vardı. Uzun süredir dile getirmek istiyordum. Sizin de görüşlerinizi tahmin ediyorum. Siz de lütfen yorumlarda ne diyorsunuz? Katılır mısınız? Sizin görüşleriniz nelerdir? Şimdi drone'la bir süredir Türkiye suikast düzenliyor. İşte bölgede, Suriye'de ve Irak'ta eylemler planlanıyor. Şimdi drone'da diyorum bir arabada bir aradığınız terörist gidiyor. Bu teröristi yakalasanız, mahkemeye getirseniz ya müebbet, en kötü müebbet alacak değil mi? En ağır suç Türkiye'de müebbet ya da ona mukabil cezalar alacak. Ama siz vurduğunuz zaman infaz ediyorsunuz. Yargısız infaz. Yani bu kanuni mi? Hadi her şeyi geçtim. Bu insani mi, İslami mi? Enteresan. Diyelim bir arabaya e, drone'la füze fırlattınız. Arabada bir tane çok azılı bir e, terörist var. Onun yanında da şoför var. Getir götürücü var. E, onlar da ölüyor. Bu sizce ilginç değil mi? Hani o klasik bir ifade vardır ya, biz de çok severiz. Bir tek masum, dokuz cani olsa yine o gemi kanunu adaletle batırılmaz. O yüzden ben hep bu drone'la infazlar vesairelerle alakalı ciddi bir soru işareti var. Ha, askeri bir şey olur, hedef olur vesaire vurursun, o ayrı. Ukrayna, Rusya gibi savaş durumudur ama bunun dışında Bana çok kafam oturmuyor. Şimdi elektrik tesislerini vuruyor İsrail. Altyapıyı engelliyor. E sen bunu Kuzey Suriye'de sen de bunu yapıyorsun. P K K ile savaşıyorum diyorsun. O bölgede yaşayan halkın elektriğini bombalıyorsun. Neymiş? P K K kontrolündeymiş. Hani Hakan Fidan diyor P K K'lı tesis. Bu da ilginç. Sen e, kiminin terörist dediğine kimi de terörist demiyor. Yani sen Hamas'ı terörist görmüyorsun. Bazıları da P K K'yı görmüyor. Yani neticede diyeceğim, e, sivillerin zarar gördüğü, sivillerin mağdur olduğu, sivillerin hayatını kaybettiği her ortamda ilkesel e, tepki vermek lazım. Şimdi kapak konumuzu gördünüz. Erdoğan'ın İsrail planı nedir? Şimdi size bir e, havuz haberiyle başlayacağım. Havuz haberi şu. Sabah gazetesi Erdoğan'ın e, ailesinin kontrol ettiği haber şu. Başkan Erdoğan rehineler için devrede. Hamas bir kadın ile çocuklarını serbest bıraktı. Şimdi biraz önce görüntülerini gösterdim. Şimdi ne düşünüyorsunuz? Erdoğan devreye girmiş, Hamas rehineleri bırakmış. Birbirinden çok alakasız iki iş. Ya bunu söylediğinde zaten bırakmıştı. Yani sanki Erdoğan devreye girdi de Hamas rehineleri bırakmış ki bakın her şeyleri propaganda. Her şeyleri size bize böyle artistik havacıva. Yani o kadar ilginç ki. Şimdi Erdoğan e, mutedil bir dil kullanıyor. Zaman zaman şimdi bu Gazze'de insan haklarıyla alakalı o dramatik görüntüler gelince doğal olarak e, arada bir e, şey yapıyor. O insan hakları ihlalleriyle alakalı dile getiriyor. Zaman zaman işte İsrail'e en söylediği örgüt gibi davranma, örgüt gibi davranma, öyle muamele görürsün tarzı şeyler. Ama bunun dışında hiç İsrail özneli cümleler kurmuyor. Neden? Çünkü Erdoğan'ın bir planı var bunlarla alakalı. Erdoğan masada kalmak istiyor. Çünkü masada olan o dünya lideri imajını pekiştirmek istiyor. İşte nasıl Rusya-Ukrayna meselesinde herkese konuşuyor ülke Türkiye diye bir imaj oluşturmuştu. İsrail meselesinde de çözen ülke Türkiye olmak istiyor. Bunun birçok getirisi var. Bir Batı'da çok getirisi var. İmaj düzeltme adına, ekonomiyi düzeltme adına. İsrail'le bir süredir ilişkileri geliştirmişti. En son Amerika'ya gittiğinde özellikle Yahudi kuruluşlarıyla çok sıcak bir toplantıdaydı. Eğer İsrail'in, Yahudilerin çok önem verdiği o rehineleri kurtarma, çünkü onlar da ölü ya da diri insan hayatı çok önemli. Eğer böyle bir şeyi başarırsa, o insanların kurtulmasına bir aracılık yapar, o teşekkür mesajlarına yer alırsa bu Erdoğan, Erdoğan için çok önemli bir gelişme olacak. O yüzden e, bu rehinelerle alakalı malum e, Hamas'ın en büyük sponsorlarından bir tanesi Katar. Malum Erdoğan'la Katar'la arası iyi. Erdoğan'ın Hamas'la da arası iyi. Türkiye'de ofisleri var, Türkiye'de temsilcileri var. Hamas yetkilileriyle çok büyük ihtimalle ilk dakikadan itibaren istihbarat görüşmeye başlamıştır. Ne yapacak, hedefleriniz neler öğrenmişlerdir. Erdoğan'ın çok büyük ihtimalle Kalın'a ve Hakan Fidan'a bu işten bize nasıl bir kar getirilir, Hamas üzerinden buna çalışın demiştir. İşte Erdoğan'ın İsrail planı, karlı İsrail planı oradaki rehinelerin kurtarılması olacak. Peki rehineleri kurtaracak. Bunun karşılığında işte İsrail'in saldırganlığını, saldırı düz düşürebilirse, azaltabilirse, durdurabilirse, bunu ateşkes şu an İsrailler, Hamaslar da e, söylemiyor. Eğer saldırılar durursa aynı şekilde bunu da E, Gazze'ye yönelik saldırıları durdurmuş bir lider olarak da hem içe hem dışa pazarlayacak. Ama özellikle İsrail rehinenin kurtulması bence Erdoğan'ın önceliklerinden bir tanesi. E, kapanırken biraz gülerek bitirelim. Dün Erdoğan tüketicilerle alakalı bir ödül törenindeydi. Fahiş fiyat artışlarından e, çok e, tepkiliyiz. Buna izin vermeyeceğiz. İşte araba fiyatları, ev fiyatları artıyor. Bununla alakalı olarak hiç çok sert tedbirler alacaklarmış. E sen bütün harçları yüzde yüz arttırıyorsun. yüzde yüz yirmi arttırıyorsun. Diğerleri bu kadar zam yaptığı zaman vay efendim nasıl olur? Komik. Şimdi Erdoğan'a da verdikleri ödül de şu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında belediye başkanı iken bir zabıta açılışında tüketicilerle alakalı bir iki kelam etmiş. Onu çerçeveletip ona hediye ediyorlar. Ya artık konuşmalarını da mı duvarlara asacağız? Sözlerini falan hadis gibi asacaklar artık. İyice kafayı sıyırdılar. Her gazeteci ödül verdiler. Bakın dandik kuruluşlar bir ödül töreni düzenlediğinde bütün gazetelere ödül verir ki bunlar aynı zamanda haber yapacağı için etkinlik duyurulur. Koskoca bakanlık ne kadar Türkiye'de gazete, televizyon varsa herkese ödül vermiş sırf haberleri çıksın diye. Ödül alanlardan bir tanesi de FaceTime Hande, Yeni Mahalle Hande, Suriye'deki e, sanayi tesislerini kaçırıp Türkiye'ye getiren aileden Hande, Ukrayna'ya fake can yelekleri satan Hande, devletten teşvik alıp çiftçiliğe başlayan Hande Fırat. Suratına bakın, neredeyse ağlayacak yani. Ay, gerçekten duygulanmamak elde değil. Ya tüketici ödül alıyorsun ya, Allah'ını seversen. Pulitzer almıyorsun. Akit de bir ödül almış. İşte Ali İhsan Karahasanoğlu. Akit'te de yazılı basın işte herkese verdiler ya, tüketici ödülü veriyorlar. Akit'te tüketici ödülü. Ya herife bak ya, bu adamı görsem yolda iki defa ceplerimi kontrol ederim. Neyse, çok gıybet etmeyelim değil mi? Değerli izleyicilerimiz, yarın biliyorsunuz sizlerden gelen sorular, yorumlar, analizler, onları da beraber bakıyoruz. Yarın Cuma bunu ayırıyoruz. İnşallah çok çok daha büyük kötü bir gelişme olmaz. Sizlerden gelenlerle bir program yaparız. İletişim adreslerini ekranda gördünüz. Yorumlar, YouTube yorumları yazdığınız şeylere de bakıyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.